Basında en büyük ilişkilerimizden bir tanesi de yapılan tüm yatırımların ama kamu ama özel bir şekilde de vatandaşlarımıza ulaştırılması, yapılan sahadaki özverinin, emeğin gösterilmesi. Ama bunun yanı sıra da tabii ki sizin bir taraftan böyle bir göreviniz olmakla beraber bir taraftan da varsa bizim yetişemediğimiz, yanlış yaptığımız, eksik yaptığımız, vatandaşımızın mağdur olduğu olanlar, onlara da tarafsız bir şekilde başta idareciler, yerel idareciler olmak üzere siyasiler dahil en üst seviyeye kadar ulaştırmak. Bu anlamda Kastamonu'da genel olarak dengeli bir çalışma sergilediğimizi söyleyebilirim. Zaman zaman bizim de üzüldüğümüz haberler de oldu. Ya da zaman zaman da sizlerin de bizler tarafından belki de e, keşke biz de olsaydık dediğiniz anlar da oldu. Ama burada biz şunu biliyoruz ki olayın nihayetinde burada herkes işini yapıyor. Hiç kimsenin ikinci, üçüncü hesabı yok. Gazeteci açısından da olay çok geniş bir hitap kitlesi var. Oraya kendi açısından doğru ve tarafsız bir şekilde haberi ulaştırmak bizim açımızdan da önemli olay.